Survivor tarihinin gelmiş geçmiş en olaylı konseyi. Bakın neler yaşandı. Almeda önüne gelene vurmuş. Herkesi dövmüş. Herkese saldırmış. Ve olayın dozu öyle bir arttı ki Acun Ilıcalı bile çok sinirlendi. Batuhan'ın söylemiş olduğu tutarsız sözler, vermiş olduğu yanlı, yanlış ve bir öyle bir böyle ifadeler yüzünden olay daha da sarpa sardı. Fakat Acun Ilıcalı bu düğümü çözdü. Bakın bu ikilinin cezaları ne? Acun Ilıcalı gözlerinin yaşına bakmadı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Almeda ve Batuhan konforlu villadan kaçmışlardı. Ve Batuhan ne kadar da bisküvi yemeye çıktık dese de birlikte ikisi açık bir araziye gitmişler. Ve açık arazide şimdi adını vermek istemediğim içecekleri Acun Ilıcalı'nın da söylemiş olduğu üzere yasaklı maddelerden içmişler ve tüketmişler. Ve ondan sonra içeceklerin bir kısmını da yanlarına almışlar. Ve konforlu villaya giriş yaparken ekipler bunları basmış. Ekipler bunları basıp ve içeri almaya çalışınca orada arbede kopmuş. Almeda elindeki alkol olan şişeleri ve içindeki çantayı vermek istemeyince ortalık iyice karıştı. Batuhan Almeda'ya sakın verme, ne olursa olsun çantayı açtırma diye komut vermiş. Fakat konsey de bunu yalanladı. Ama Acun Ilıcalı da ortaya çıkardı. Batuhan sakın içini açma, kimseye gösterme deyince Almeda da koşarak kendisini tuvalete kilitlemiş. Ve ben banyo edecektim, nasıl içeri girmeye çalışırsınız diyerek içerideki onun elindeki alkol şişelerini almaya çalışan, kameralarla çeken yapım ekibindeki arkadaşlara saldırmış. Ondan sonra ben uygunsuzdum dediği için kadın çalışan çağırmışlar ve kadın çalışanları da aşırı derecede hırpalamış. Önüne gelen herkese odadaki tüm alet ve edevatla vurmuş. Yani şimdi şöyle bir durum var. Herkes diyordu ki Almeda'nın hakkı yendi. Arkadaşlar böyle bir durum yok. Yani kavga olur, belki şiddet olur. Evet bunlar çok kötü. Ama sen yasaklı madde tüketip eve girip çalışanların onlarca çalışanı eline almış olduğun odadaki vazo, süpürge, tablo, eline gelen her şeyle vuramazsın. Almeda dozu o kadar çok arttırmış ki artık yapılabilecek pek de bir şey gözükmüyor. Acun Ilıcalı da konseyde açtı ağzını ve yumdu gözünü. Yani gerçekten önüne gelen herkese saldırdı. Dilşah da dahil olmak üzere. Diğer yarışmacılar ben çok etkilendim deyince ben şaşırmıştım. Birazcık abartıyorlar diye ama Almeda'ya bakılırsa herkese saldırmış ve çeşitli nesnelerle. Bu yüzden Acun Ilıcalı cezasını fena kesti. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma. Sence Batuhan kıvırdı mı? Almeda mı haklı, Batuhan mı? Muhakkak yorumlarda yaz.